Dur ben şu kesiyi bir alayım.
Bak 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 bak.
Dur dur lan dur lan dur dur. Dur daha bitmez onunki.
Eşi olacak hayvanı koparttıracaksın şeyini ya.
Ceylin ne oldu, geliyormuş mu? Geliyormuş şeye. Ana git abi yedi de yedi. Mel abi yedi de Ceylin. Bak bir Ceylin. İki tane abi var ya, abi seni bekliyor dedi Melih'e koştu oğlum kızım. Sıcakta öğlenmeme koşa koşa git çocuğum. Bitmişti gayrı lan. Biz de aldık yeter.
Yeter mi ki gari?
Ne